Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda tamamıyla dikişsiz olan çok da kolay bir bebek patiği çalışacağız. İlk kez patik öreceklerin rahatlıkla örebileceğine inandığım güzel bir patik arkadaşlar. 3 renk ben ip kullandım. Dilerseniz tek renkli veya iki renkli de örebilirsiniz. İplerim patik ipi ve ipime göre de 3 numaralı kısa şiş tercih ettim. Kenar oyası ve kordon içinde tığa ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu patiğimiz, tekrarlıyorum, tamamıyla dikişsiz bir model. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğeniler desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar evvela sarı ipimizle başlayacağız. 11 ilmek atarak başlayacağız patiğimizi. Bu sefer şu kısımdan başlayarak alta doğru geleceğiz. Şimdi 11 ilmek atalım hemen şişimize. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. 11 tane ilmeğimi attım arkadaşlar. Evet, şimdi 3 sıra haroşa öreceğim. Hemen ilk ilmeği aldım. 3 sıra haroşadan sonra artırmalarımız başlayacak. Hemen ilmeklerimi örüyorum. Örgümüzü önden arkadan düz örerek öreceğiz. Evet, son ilmeklerimiz hep ters olacak arkadaşlar. Çünkü buralardan ilmek toplayacağız sürekli. Evet, döndüm. Yine haroşa örüyorum. 3 sıra haroşa olduktan sonra hemen artırmalara başlayacağız. Evet, 3 sıra haroşamızı örelim, tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın 3 sıra haroşamızı tamamladık. Şimdi buradaki bu 11 ilmeği arkadaşlar 4, 3, 4 şeklinde ayıracağız. Şimdi buradaki ilk 3 ilmekle sondaki 3 ilmeğin sağına ve soluna, yani şuradaki sağına ve soluna birer tane gizli artırma. Ortadaki 3 tane ilmeğin hemen buraya ve buraya dolamalı şekilde artırma yaparak 10 kere bu işlemimizi tekrarlayacağız. Hemen gösteriyorum. İlk ilmeği aldım. 2 ve 3. Sürekli 3 ilmek ördükçe hem burada bir gizli artırma hem de bakın sıranın sonuna gelince yine yapacağız. Gizli artırma yapacağız. 3 ilmeğimi ördüm. Bir gizli artırma yaptım. Bir tane ördüm. Bir tane doladım. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Bir doladım. Bir ördüm. 3 ilmeğim kaldı.
Gizli artırmamı yapıyorum ve ilmeklerimi örüyorum. Son ilmeğim ters. Örgümüzün arka tarafından hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklerimizi düz bir şekilde örüyoruz. Birinci artırma sıramızı yaptık arkadaşlar. Bunu 10 kere tekrarlayacağız. Son ilmeğim ters. Döndüm tekrar ön tarafa. Şimdi ilk ilmeği aldım. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Hemen bir gizli artırma yaptım. Bakın şuradaki bizim, şuraya ben iki tane ayraç koyayım daha anlaşılır olsun. Evet arkadaşlar, anlayın diye ben ayraçlarımı koydum. Şimdi en son ne yapmıştık? 3 ilmeğimizi örmüştük. Gizli artırmamızı yapmıştık. Şimdi işaretleyiciye kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, artırıyorum. İşaretleyicimi bu tarafa alıyorum. 3 ilmeğimi örüyorum. Artırıyorum. Şimdi 3 ilmek kalana kadar örüyorum. Gizli artırma yapıyorum ve kalan 3 ilmeğimi örüyorum. Her sırada 4 ilmek. Bunun 2 tanesi sağda ve solda gizli, 2 tanesi de ortada. Bu 3 ilmeğin direkt olarak söyleyeceğimiz bu şu kısmı sağını ve soluna birer tane dolama şeklinde. Yani toplamda bir gizli, bir dolama, bir dolama, bir gizli olmak üzere 4 tane artırma yapıyoruz. Şimdi örgümün arka tarafından bütün ilmeklerimi yine düz örüyorum. Bakın dolamayı, gizli artırmayı ördüm. Şimdi ilmeklerimi işaretleyiciyi aldım. Bakın dolamadayım. Şöyle almam lazım. Evet. 3 ilmek örüyorum araya. İşaretleyiciyi aldım bu tarafa. Tekrar kalan ilmeklerin hepsini örüyorum. Son ilmeklerimiz ters olacak arkadaşlar. Bir kez daha tekrarlayalım. İkinci sıra artışımız bitti. Evet, dönelim. Örgümüzün ön tarafındayız. Şimdi 3 ilmek. İlk ilmeği aldım. 2, 3. Bir tane artırdım. İşaretleyiciye kadar örgümü örüyorum. Doladım. İşaretleyici aldım. 3 ilmeği ördüm. İşaretleyiciyi aldım. Doladım. 3 ilmek kalana kadar örüyorum. Gizli artırmamı yapıyorum ve bütün ilmeklerimi örüyorum. Son ilmek ters. Örgümün arka tarafından bütün ilmeklerimiz düz olarak örüyoruz.
Evet, şimdi bir kere daha tekrarlayalım. Bakın arkadaşlar, üçüncüyü de yaptık. Bunu 10 kere tekrarlayacağız. Evet, şimdi tekrar bir kez daha gösteriyorum. 2, 3. Hemen gizli artışımı yapıyorum. İşaretleyiciye kadar örüyorum. Bir tane doladım. İşaretleyiciye aldım. Araya 3 tane ördüm. İşaretleyici aldım. Bir doladım. 3 ilmek kalana kadar örüyorum. Gizli artırmamı yapıyorum. Ve 3 ilmeğimi örüyorum. Bakın arkadaşlar, genişlemeye başladı. 11 ilmekle başladık. Şu an şişimizde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27 tane ilmek oldu. 4 sıra artırma yaptık. 4 kere 4 16, 11'de şişimizde vardı. 27 ilmek. Bu deliklerimizden arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4.'yü yaptık. 10 kere yaptıktan sonra hemen patiğimizin şu taban kısmını yapacağız sizinle beraber. Burayı bitirelim. Daha sonra şurada bir artırmasız bir kısmımız var. Orta kısımda orayı da hemen size verdikten sonra tabanımıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın 10 sırayı tamamladım ve örgümün arka tarafından şu anki durumumuzu görmek açısından yarısına kadar ördüm. Şimdi burası bizim 10. sıramızın arka tarafı. Şimdi kalan ilmeklerimi örüyorum. Bir üst sırada sadece 2 tane artış yapacağız ve artırmamız bitecek ve hemen taban yapımına başlayacağız. Oldukça kolay bir patik arkadaşlar. Bakın hemen sıranın sonuna geldim ve şu an benim şişimde 51 tane ilmek var. 53 ilmek olacak şişimizde. Onu nasıl yapacağız? Hemen yine burada ilk ilmeğimi alıp 3 ilmeğimi ördüm. Burada bir tane artırdım, 52 oldu. Orta kısımda artırma yapmadan son 3 ilmeğe kadar örüyorum. Buraları hızlıca geçiyorum. 10 sıra artırmamızı yaptık. 11. sıra artırmamızı orta kısımda yapmadan bakın şu an geçiyoruz o kısmı. Burada artık artırmayı yapmıyoruz. Ve geçtik burayı da. Evet, şimdi 3 ilmek kalana kadar örüyorum.
Evet arkadaşlar, şu an 52 tane var ilmeğimiz. 3 ilmek kalana kadar yine örüyorum. Ve burada bir tane daha artırıyorum ve 53 oldu. Evet. Şimdi örgümüzü arka taraftan yine düz örelim. İpimizi keselim, mor ipimize devam edelim. Evet arkadaşlar, 53 ilmek olana kadar ördük ve artık taban yapımına başlıyoruz. Şu an patiğimizin neresindeyiz onu izah edeyim. Biz şuradan başladık arkadaşlar ve şöyle artırarak bakın topuğun altına kadar geldik. Bunu eğer yetişkin için örecekseniz artırmaya devam edin ki en son şu iki ucu katladığınız zaman şu ortadan ayağınızın boyutuna tam topuğun altına gelmek zorunda. Eğer yetişkin örüyorsanız yetişkinlere daha devam etmesi lazım bu artışın. Şimdi şuraya kadar geldik. Şimdi şuradan 9 ilmek alıp hemen tabana başlayacağız. Evvela bu 9 ilmeği örebilmek için 22 tane ilmeğimi bu şişime örmeden taşıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22. Evet, şimdi mor ipimi alıyorum ve başlayalım. Evet. 8 tane ilmeğimi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen sıradaki iki ilmeği patiğimizin dış tarafından ters kesiyoruz. Döndüm. İpi alta verdim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. 8 tane ilmeği 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ilmekli yani mor ilmekli sıradaki sarı ilmeği beraber iç taraftan düz kesiyorum. Döndüm. İlk ilmeği aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mor ilmekli sıradaki ilmeği patiğimizin dış tarafından ters kesiyoruz. İç tarafa döndük. 8 ilmeğimi örüyorum. Ve 9. ilmek sıradaki ilmeği düz bir şekilde kesiyorum. Döndüm. İlk ilmeği aldım. 8 ilmeğimi yine örüyorum.
9. ilmekle sıradaki ilmeği patiğimin dış tarafında olduğum için ters kesiyorum. İç tarafa döndük ve tekrar 8 ilmeği örüyorum arkadaşlar. 9. ilmekle sıradaki sarı ilmeği beraber düz, iç tarafta olduğum için düz kesiyorum. Bakın tabanımız bu şekilde başlamış olduk. Şimdi sağdaki ve soldaki şişteki bütün ilmekler bitene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Daha sonra şu kısmı yapmak üzere sizinle buluşuyoruz arkadaşlar. Evet, patiğimizin tabanı bu şekilde bitti. Sağdaki ve soldaki ilmekleri bitirdik ve şimdi arkadaşlar bundan sonra hem topuk yapacağız hem de bakın bileğimizin arka tarafını saracak kısma kadar örgümüzü devam ettireceğiz. Yani başladığımız noktaya geri döneceğiz. Şimdi hemen şişimizi alıyoruz. En son ilmeğimizi kesmiştik. Hemen bu ilmeğimizi arkadaşlar alalım. Şimdi 9 tane ilmeğimi örüyorum. Bakın burada kenarda ters aldığımız çift kanatlı ilmekler var. Bu ilmeklerden şimdi ilmek toplayacağız. İlkini buradan alıyorum ve dönüyorum. Dönüş yönüm hep bu şekilde olmak zorunda. Ve ilk ilmeği aldım. Şimdi ilmek sayım 10 oldu. Hemen buradan alıyorum ve 11 oldu. Bakın bu şekilde dönüyoruz arkadaşlar. Yanlış dönmeyelim. İlk ilmeği aldım. Evet, hemen bakın sıradakinden iki kanadından girerek alıyorum. Dönüş yönüm bu şekilde döndükten sonra ilk ilmeğimi alıyorum. İlmek sayım 12 oldu. 9, 10, 11, 12 ve 13.'yü bakın hemen bu şekilde alıyorum. Bu şekilde dönüyorum. Bakın hemen toplamaya başladık yanlardan. Yine ilmeklerimi örüyorum. Sürekli sağdan ve soldan birer ilmek örgümüze dahil ediyoruz. Hemen bakın yine geldim. Buradan ilmeğimi alıyorum. Bakın döndük. Bakın topuğu çıktık ve artık bilek kısmını saran kısmına geçtik. Döndüm. Yine bütün ilmeklerimi örüyorum.
Ve yine buradan bir tane ilmek alıp bu şekilde dönüyorum. Bakın. Devam edelim. Bir kez daha gösteriyorum. Bütün ilmeklerimi örüyorum. Bu patik özellikle dikişsiz olması sebebiyle çok daha rahat, bebeklerinizin ayağında rahatsızlık vermeyen bir durumda olacak. Şimdi bakın tekrar geldim. İlmeğimi aldım, yine döndüm. Yine bütün ilmeklerimi örüyorum. İlmek alışımız ve dönüşümüz önemli burada. Daha düzgün bir kısım, yani şu kısmın daha düzgün olmasını istiyorsanız gösterdiğim şekilde yapmalısınız. Ördüm. Bütün ilmekleri bakın bu şekilde ilmeğimi alıyorum iç taraftan ve dönüyorum ve tekrar örmeye başlıyorum. Hemen ben şu ortaya kadar bir geleyim. Evet, geldim. Bakın arkadaşlar, patiğimiz artık arka tarafı da çıkmaya başladı. Şimdi arkadaşlar şurada bakın iki tane ters ilmek kalana kadar burayı öreceğiz. Şurada daha fazla ben patiğimin şu ağzının genişlemesini istemediğim için burada kesme yapacağım. Son iki sırada. Şimdi buraya kadar örelim. Tekrar sizinle buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın patiğimizde artık iki tane ilmeğimiz burada kalana kadar ördük. Bundan sonra kesme yapacağız ki bilek kısmımız daha fazla genişlemesin. Hemen başlayalım. Ben kasma yaptığı için yeni bir şişe geçtim. Son iki ilmeğe kadar ilmeklerimizi örüyoruz. Yine aynı şekilde öreceğiz ama sondaki iki ilmeği kesip hemen yandan bir tane ilmek alacağız. Sadece bu. Son iki sırada bunu yapıyoruz. Daha fazla patiğimizin ağzı genişlemesin. Evet. Diğer şişe geçiyorum. Evet, son iki ilmeğe kadar ördüm. Bu iki ilmeği kesiyorum. Düz bir şekilde hemen buradan yeniden ilmek alıp dönüyorum. Ve yine sıranın sonunda iki ilmek kalınca bu iki ilmeği kesip hemen ilmek alıp dönüyorum. Ve bir sıra daha bu şekilde yaptıktan sonra ilmeklerimizi keseceğiz arkadaşlar. Sıranın sonunda göstereyim.
Evet, burayı ördük. Diğer şişimize geçelim. Evet, 2 ilmek kaldı. İkisini kesiyorum. Buradan bakın hemen sıradaki ilmeğimi alıyorum. Bakın burada bir tane kaldı şu ilmeğimiz. Bunu da bir sırada yine aynı şekilde arkadaşlar son iki ilmeğe kadar örüp son iki ilmeği kesip bu taraftaki ilmeği alacağız. Daha sonra buradan da bu ilmeği alacağız ve artık patiğimizin ilmeklerini kesme durumuna, yani şişten çıkarma durumuna geleceğiz. Bu kısmı da örelim. Bir üst sırayı tekrar sizinle buluşalım. Evet, son ilmeğe kadar aldık, ördük ve bu kısmı da bitirdik. Bakın hem topuğumuzu ördük hem de patiğimizin kalan kısmını tamamladık. Şimdi tığ yardımıyla ilmeklerimizi keseceğiz arkadaşlar. İlk ilmeğimi şişimden alıyorum. Ne çok sıkı ne de çok gevşek bir şekilde ilmeklerimizi kesip bu şekilde bir tane şişten örüp tığda bekleyen ilmekten kaydırıyorum. Çok sıkmadan, çok da gevşek bırakmadan orta ayarda bu şekilde ilmeklerimi kesiyorum. Ve patiğimizin örgüsünü bitirmiş oluyoruz. Hemen süslemeye geçeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar ilmeklerimizi keselim. Süslemede buluşalım. Evet, patiğimizin örgüsü bitti arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam güzel bir dikişsiz patik. Şimdi pembe ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Evvela ilk kordonumuzu yapacağız. Daha sonra patiğimizin kenar oyasını yapacağız. Daha sonra kordonumuzun diğerini yapacağız. Bir kez daha biz bunu bir patikte çalışmıştık. Çok kolay bir kordon yapılışı. Evvela 55 tane 2, 3, çok sıkmadan 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54 ve 55. 55 tane zincirimi bu şekilde çektim. Şimdi her zincire bir kere batarak kaydırma yapıyorum. Sık iğne değil, sık iğne çok kalın oluyor. Bu şekilde bakın kaydırarak her bir zincire atlamadan batarak sık iğne yapıyorum.
Pardon, kaydırma yapıyorum. Sık iğne yapacak olan varsa da arkadaşlar ince bir ip tercih etsinler. Çünkü çok kaba atıyor sık iğne. Kordonumuz kibar olsun diye ben burayı kaydırmayla bakın bu şekilde bütün zincire tek tek batarak kaydırmalarımı yapıyorum. Ve hemen patiğimize montelemek üzere sizinle buluşuyoruz. Bir orayı da bitirelim. Evet, 55 tane kaydırmamı yaptım arkadaşlar ve hemen bakın burada son zincire battım ve sık iğne şeklinde bekletiyorum. Ve bu patiğimizin tam orta kısmından bakın şu 3 ilmeğin birincisinin şu kısmına batıp şöyle kaydırmayla çekiyorum ve bunu buraya monteliyorum. Şu sarı kısma kadar şu pembe ipimi de alarak burayı sık iğne ile geçiyorum. Her bir haroşanın üzerine batarak arkadaşlar bakın. Evet. Şuraya da bir tane yapalım ve hemen morun üzerine gelip sık iğne ile geçelim. Bakın burayı sık iğne ile geçtim. Hemen arkadaşlar pembe ipimi yürütmeye devam ediyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum. Ve bir değil ikinciye batıp sık iğne ile tekrar 3 zincir çekip aynı noktaya batıyorum. <clears throat> Bir değil ikinciye bakın, bir değil ikinciye atlıyorum sık iğne ile 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum. Bir değil ikinciye atlıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum. Şimdi şu kısma kadar arkadaşlar bu oyayı çalışıyoruz. Diğer kordonumuzun tarafını yapmak üzere buluşuyoruz. Evet, patiğimizin bu kısmına kadar geldik. Şimdi şurayı da sık iğne yapacağız hemen. Nereye kadar? İlk ilmeğe kadar, yani şuraya kadar. Hemen şuraya bir tane batıyorum. Bir sık iğne, 2, 3, 4. Bakalım. Evet, 4 tane sık iğne yaptık ve geldik. Şimdi 1, 2, 3, 4, yine 55 tane. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 55 tane zincirimizi yine çekiyoruz. 55 tane zincirimi çektim. Yine arkadaşlar başlangıçta olduğu gibi ilk zincire batarak kaydırıyorum. İkincisine batarak kaydırıyorum. Üçüncüsüne batarak kaydırıyorum. Yine bu 55 tane zinciri kaydırarak kordonumuzun diğer tarafında yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi başladığımız noktaya kadar, yani şuraya kadar yine bu 55 tane kaydırma işlemimizi yapalım. Mankeni giydirip patiğimize bir bakalım arkadaşlar, durum nedir? Evet, burayı da örelim. Buluşalım. Evet arkadaşlar, patiklerimiz bitti.
Tamamıyla dikişsiz güzel bir patik oldu. Süslememizi de inşallah beğenmişsinizdir. Güzel bir kordon, bozulmayan bir kordon arkadaşlar. Beğendiğinizi inşallah sizin yorumlarınızla ve takiplerinizle inşallah ikna olacağım. Ben de çok kez bu şekilde değişik patikler yaptım. Ama karşılıklarını lütfen arkadaşlar beğeni ve yorumlarla yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim. Her abonelik, yorum, beğeni beni bu konuda daha teşvik edeceğine inanıyorum. İnşallah bu konuda bana yardımcı olursunuz. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.